Lefkoşa Şehit Hüseyin Yurtsev Stadyumunda Küçük Kaymaklı'nın rakibi Çetinkaya. Başkent derbisinde her iki takım mücadele ediyor. Maçın hakemi Mehmet Malek, yardımcıları Hasip Koçyiğit ve Mehmet Tarım. Karşılaşmanın dördüncü hakemi ise Serkan Şimşek. Polis ve asker hakemleri aramızda görmek istiyoruz. Hakemler Derneği pankartıyla başkent derbisine çıkıyor iki takım da. Derviş ve Ali Duvarcı iki kaptan sağ ve top seçimi yapıyor. Ve Mehmet Malik'in başlama düdüğü, derbi başlıyor. İlk atak Çetinkaya'dan Yasin ceza sahasında. Yasin, top son olarak Yasin'e çarpıyor ve out'a gidiyor. Coşkun uzaktan şansını deniyor, out. Köşe vuruşu kullanıldı Hakan ama top dışarıdan geliyor. Hakan Altın görüntüdeki futbolcu. Serbest vuruş kullanıldı. Top kimseye değmiyor ve out'a gidiyor. İşte pozisyon bir kez daha ekranlara geliyor. Köşe vuruşunu Derviş kullandı. Boşta kalan top Levent'in önüne düşüyor. Levent ve 1-0. Sarı kırmızılı ekip Levent'le golünü buluyor. Köşe vuruşunda defanstan geldi Levent ve golünü işte böyle atıyor. Kale arkası kamerasından Levent'in golünü yeniden izliyoruz. Çetinkaya 1-0 önde. Küçük Kaymaklı beraberliği yakalamak istiyor. Sedat yerde kalan futbolcu. Devam kararı çıkıyor pozisyonda. Mehmet Malek devam dedi. Sedat bir kez daha ve bu kez penaltı. Mehmet Malek penaltı diyor ve Çetinkaya kalecisi Mehmet de sarı kart görüyor. Müdahalesi sonrası topun başında Kanu var. Kanu vuruyor ve skor 1-1 oluyor. Başkentin yeşil siyahlı ekibi golünü Kanu ile buluyor ve skor şimdi 1-1. Kanu'nun penaltı golü bir başka açıdan yeniden ekranlara geldi. Küçük Kaymaklı'nın yeni bir hata. Sedat'tan mükemmel bir vuruş ama out'a gidiyor.
Kanu. Kanu uzaktan şansını deniyor. Out'a gitti. Mehmet Malek ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarıda bir birlik eşitlik var. İkinci yarıdan görüntüler. İkinci yarıya Çetinkaya başladı. Ezanuva. Ezanuva yan ağlarda kaldı top. Yeni bir atak Küçük Kaymaklı'dan Ufuk yerden vuruyor. Az farklı out. İşte Ufuk'un vuruşu, top out'a gidiyor. Derviş'in ortası kafalardan sekiyor. Çağan'ın vuruşu out'a gidiyor. Sedat serbest vuruşu kullandı. Son anda kalecinin müdahalesi. Ezanuva'nın kafa vuruşu out'a gidiyor bir kez daha. Çetinkaya'ta Coşkun, Yasin kaleciden dönen topu Hakan Altın tamamlıyor. 2-1 öne geçiyor Çetinkaya Hakan Altın'la. Hakan Altın ve skor 2-1 oluyor. Golden sonra Çetinkaya'nın atakları sürüyor. Hatalı pas. Yasin bu pozisyonu değerlendiremiyor. Çetinkaya defansı topu uzaklaştırmakta güçlük çekiyor. Top Ezenuva'nın ayağının altından geçiyor. Hasan. Hasan C sahasına giriyor. Hasan içeriye çıkartıyor. Ve son tamamlayan isim Sedat. Küçük Kaymaklı yeniden Sedat'la beraberliği yakalıyor. Skor 2-2 oluyor. İşte Hasan. Top yükseliyor ve Sedat tamamlıyor. Kale arkası kamerasından Sedat'ın golü bir kez daha ekranlara geldi. Kanu serbest vuruşu kullandı. Kalecide kaldı. Yeni bir Çetinkaya hata. Yasin Küçük Kaymaklı defansından döndü ve 90 dakikanın skoru Küçük Kaymaklı 2, Çetinkaya 2.
Güzel maç oldu, hızlı maç oldu. Biz çok kötü oynadık. Çok kötü goller yedik. Son attığımız golle beraber bitti. İki takıma da yaramadı. Artık daha lig uzun. Bundan sonra bakacağız artık.
Evet. Berabere bitti. Derbi.
Evet.
Evet.
Lefkoşa derbisi berabere bitti. Güzel maç oldu. 2-2 oldu. 3 puan isterdik, olmadı. Bu defa. Bu hafta Yeni Boğaziçi maçında. Kısmet.
Sen orta saha oyuncususun. Bugün libero'da görev aldın.
Evet.
Nasıl zorlandın mı yerinde yoksa?
Yok, zorlanmadım çünkü köprücük kemiğimde çıkık vardı. Gene ağrım vardı yani. Hocam öyle uygun gördü. Ben de görevimi yaptım. Öyle görüyorum.
Peki.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sen buran bana söyler.
Küçük elime, ela. Kim var parmak verin be? Hayır nerede dedik? Abi. Biz böyle sakin ol be. Bana gel parmak. Bana gel parmak.
Al Ozan'ı ya. Al Ozan'ı ya. Ya bu parmak bir şey ya. Salih Hoca, al Ozan'ı ya.
Geçin bu yani. Ne başka? Geçin be buraya. Geçin ya be polisler. Gelin ya buraya. Alın beni dışarıya. Be polisler. Gelin alın bu insanları dışarıya. Geçin alın dışarıya ya.
Yazık.
Biz de yapalım ya.
Salih Hoca, lütfen ya. Salih Hoca. Salih Hoca. Hoca lütfen. Hoca lütfen. Hoca, hoca lütfen ya. Bırakın ya. Lütfen ya.
Beni tahrik etmesin. Beni tahrik eder. Beni tahrik eder.
Hadi, hadi dağıl buradan. Hadi, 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 acele, acele. Hadi, dağıl buradan.
Yani girecek soyunma odaya kadar ya. Soyunma odaya kadar girecek.
Bekle Hüseyin, kal kenarda boşaltın.
Arkadaşlar lütfen yanlar.
Saniye söyle, mahalleye lütfen dur.
Hadi be Kıvanç, sakin olun be, vay Allah'ım vay ya. E o tamam ya, tamam sakin olun ya.
Bitti ya.
Onlar şeydi, seyirci, sen futbolcusun.
Ya antrenör
Onu görmedim ben, yalnız sana söyleyeyim bir abi olarak vazgeçeyim.
Bu taraftan.
Bir bok da olmadı ya.
Yani yüklenmeyin bu çocuğun üstüne de ya.
Çocuk
Olabilir ya. Ne olacak yani? Bu çocuğu nasıl toparlayacak? Tamam. Allah Allah.
Olmaz mı? Burada bu soyunma odası olmaz. Bu işini düzelteceksiniz. Kulüp olarak. 50 defa söyledim ben ama. Bir defa bir defa kimse.
Ne o? Top mu oynamayı? Meydan da vermeyin.
Burada nöbet tutacak gibi yönetmedir tabii. Polis.
Polise söyle ya bize.
Polis olması lazım.
Tamam. Bir kere gelmesi olmaması.
Polisin Hiç yoktu polis.
Yok tabii.
Adam buraya kadar girdi ya. Adam buraya kadar girdi. Yok orada.
Hayır şey ya.
Nedir bu ya?
Hastaneye getirdi.
Derviş hastaneye götür.
Tamam.
Seni burada ya. Bir şey yok.
Yok ben burada bekliyorum ne o ya?
Çek çek.
Hayırdır ya, ne oluyor? Ben niye gidip seni bırakayım burada ya?
Evet Coşkun, sanırım kötü şeyler oldu. Ne oldu?
Ya bunlara kötü demek biraz hafif kalır bence ya. Şuraya bakın. Yani Derviş arkadaşımızın ayağı bayağı yani sanırım damar kesildi. Dizinin hemen altında. Yani bunlar yapmayın ya, bunlar futbol değil.
Tam olarak ne oldu?
Ya işte birkaç kişi Küçük Kaymaklı taraftan birkaç kişi buraya gelip bağırıp çağırmaya başladı. Soyunma odasına kadar girdiler. Polis yok, hiçbir şey yok.
Yani arkadaşlarımıza saldırmaya başladılar. Sonra camı kırdılar. Cam dervişin ayağını kesti. Ya bunlar futbol değil ya. Bunlar futbolsa biz de evimizde oturalım rahat rahat ya. Yani bunları yaşayacaksak futbol oynamaya ne gelir ki bize ya? Bizim de canımız kıymetlidir ya. Yani inanılmaz şey ya. Bir tane polis bile yok. Bir kere bu soyma olan yerini tamamen değişmesi lazım. Yani bugün bu garantilendi. <laughs> Yani ne diyeyim artık ya. Zaten siz de arkadaşlar çekti zaten. Kameraman arkadaşımız da çekti. Yarın herkes görünce anlayacak zaten. Bu sanki burada Vietnam Savaşı olmuş ya. Yani 74 Barış Harekatı gibi bir şey. Yani futbol oynadığımızdan oynayacağımıza bin pişman olmuş durumdayım yani. Başka bir şey söyleyemem. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bir şey unuttuysak.
Bir şey yok.
Ayağım biraz şişti.